Yufkalarımız biraz tepserdi. Kesmeye başladık. Kestikten sonra biraz daha tepserteceğiz. Böyle parçalara böldük. Bu parçaları makarna şekline getiriyoruz. Böyle böyle parçalara böldük. Makarna şekline getiriyoruz şimdi. Kestiklerimizi de serdik. Kurutuyoruz. Üç yufkamız kaldı. Kaç tane olduydu bu? on bir miydi? on iki miydi? on iki tane yufkamız vardı. Üç şey kaldı. Kesiyoruz hepsini. Bize kolay gelsin. Yiyenlere afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi günler. Hadi iyi günler. <laughs> Söylesene kız.
He, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizi de seyretmeyi unutmayın. Abone olmayı da tercih edin.